Post Spor izleyenleri, Profesyonel Amatörlerin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Efekt yapamayacağım, o yüzden şöyle bir alkış yapıyorum. İlk bölümün yorumlarını okudum, paylaşımları gördüm, çok beğendim. Çok teşekkür ederim bunun için. Yine Can Kızıltay'la beraberiz tabii ki. Şuradan hemen arka planımızı bulanıklaştıralım. Ben Can nasılsa yapmadı. Kalsın böyle Can. Hiç uğraşma.
Yok kalsın ya.
Çünkü biliyorsun duvar olduğu için yapıyorum bunu.
Bu hafta bir değişiklik olsun.
Duvardan yansıma yapıyor arka planım ve kamera ışığından ötürü. Yoksa gördüğün gibi kalbim kadar temiz bir sayfa var aslında. Neyse, çok uzatmadan girişi böyle bitireyim ve iki şeyden bahsedip programı açayım müsaadenle.
Tabii.
Şöyle ki geçen hafta biz programı aslında 21 Nisan gününe yayınlamayı düşünmüştük ve bu yüzden Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için hiçbir konuşma yapmadık. Lakin programı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda yüklemiş olduk 23 Nisan'da aksaklıklar nedeniyle. Bunun için milli mücadelemizin 100. yılı tekrar kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına şükranlarımı, minnetimi ve özlemimi dile getireyim. Hani hiç olmazsa içimde kalmasın, içimizde kalmasın. Çünkü biz yayınlandığı tarih 21'i olacak diye hiç düşünmeden ilk program diye açıkçası böyle bir gaflette bulunduk. Bunu Post Spor olarak bir daha söyleyeyim istedim. Bir ikincisi de yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Okudum. Can'ın fanları geldi. Yorum. Çok beğendim.
Benim kitlem de oluşmuş.
Seni ben böyle parmakla seni göstermiş resmen. Çok hoş yorumlar gelmiş. Çok teşekkür ediyorum programı izleyenlere. Bu da güzel oldu. Lütfen çevrenizde videoyu izleyecek insanlara paylaşırsanız ve bizleri desteklerseniz seviniriz. Çünkü şu anda bu sıkıntılı günlerden böyle aşacağımızı ümit ediyoruz biz de. Son olarak kafamda bir bere var. Bunu da açıklamazsam olmaz. Maalesef kuaförler kapalı ki manevi abim kuaför olmasına rağmen dükkanı kapalı olduğu için gidemiyorum yanına. Ona da buradan selam olsun, izleyecek büyük bir ihtimalle. Saçım uzadığı için böyle paspal çıkmamak için bir yol izledim. Velhasıl kelam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Post Spor'dasınız. Lütfen bir yere gitmeyiniz diye başlıyorum. Can, günün ilk konusu şu olacak. Türkiye'deki Anadolu kulüpleri, amatör kulüpler olacak. Biliyorsun ki ödenekler, yayın geliri, yayın havuzu hep dört büyüklerde ve diğer İstanbul kulüplerinde falan oluyor. Bu konu hakkında biraz konuşalım seninle. Anadolu kulüplerinin koronavirüsten dolayı hali ne olacak sence?
Yani koronavirüsten dolayı sadece Anadolu kulüpleri değil, bütün kulüpler, büyük kulüpler, zaten büyük kulüpler çoktan batmış durumda da Anadolu kulüplerinin de çok etkiliydi tabii. Yani direkt Türk futboluna büyük bir etkisi olacak. Hatta daha genel global düşünürsek bütün dünya futboluna bile etkisi olacak. Yani Premier Lig'deki zengin takımlar bile şu anda kendi oyuncularından %30, %20 indirim talep ediyorlar. Anadolu kulüplerinde aslında çok fazla onlara ekonomik olarak büyük takımlar kadar vuracağını düşünmüyorum. Çünkü zaten onların ekonomik durumları bazılarının zaten kötü, bazıları da bir dengeye oturtmuş durumda. Yani zaten indirim talep edecek kadar yüksek maaşta oyuncular oynamıyorlar. Belki de altyapısına daha önce önem vermiş olan, gençlerine önem vermiş olan kulüpler belki de şu anda büyük kulüplerden daha başarılı olacaklar korona döneminden sonra. Yani onu göreceğiz. Batan çok kulüp olur diye düşünüyorum. Ama bir anda kendisini çok yukarılara taşıyan kulüpler de olacaktır bence. Bu gençlerine, A2 takımlarına, PAF takımlarına önem veren kulüpler. Dünyada da böyle olacaktır zaten. Dünyada da mesela Ajax bu son zamanlarda çok zorluyor mesela gençlerine önem verdiği için. Özellikle bu durumdan sonra ben bayağı yani eski 90'lı yıllarına geri döneceğini düşünüyorum. Bu şekilde.
O 90'lı yılları zaten bir efsane. Hemen söze böyle gireyim ben de. Görüşüne şu şekilde katılıyorum. Büyük kulübün tabii ki büyük bütçesi ve büyük kaybı olacak. Mantıken zaten ekonomi bunu gösteriyor. Lakin büyük kulüplerin yayın geliri ve taraftar avantajı var. Biliyorsun ki taraftarın gücü tartışmasız. Cebindeki son parayı bile bir kampanyaya bağışlayabilen bir taraftar kitlesi var büyük takımların. Ya bu da hani tabii ki bir avantajdır büyük takım için ama küçük takımda şöyle bir şey söyledin. Ona tamamen katılıyorum. Altyapıya önem veren kazanacaktır. Büyük takımların altyapısından son zamanlarda çok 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 böyle üst düzey göremedik. Yani evet gördük ama böyle beklentiyi ne kadar karşılar ya da dünya klasında ne kadar tartışılır bunu gördük. Ve çıkan oyuncunun maalesef Türkiye dışına çıkma hayali oluyor. Avrupa'da oynama hayali oluyor. Çünkü genç
Öyle olmalı zaten. Yani genç oyuncuların en büyük hayali büyük takıma gitmek değil, Avrupa'ya gitmek olmalı zaten. Vizyon o kadar olmamalı.
Kesinlikle. Ben şimdi şeyi söylemek istemem. Tabii ki Türk bir oyuncunun Barcelona'da, Real Madrid'de, Bayern'de oynamasını isterim. Ama Cengiz'e baktığın zaman bugün Roma'da Totti'nin bile çok sevdiği bir genç. Merih, Ronaldo'nun kankası, ekürisi.
Evet.
Böyle olunca hani baktığın zaman Juventus'ta küçük kulüp diye söylemiyorum bunu. Yanlış anlaşılmasın. Juventus'un hani tarihi yeter ama başarı skalası bence şey değil. İşte dünyanın en iyi kulübünde oynuyorum, en zengin kulübünde oynuyorum değil de iyi bir Avrupa kulübünde, orta düzey bile olsa iyi bir Avrupa kulübünde düzenli oynuyorum. Ya da gittiğim her yerde düzenli oynuyorum. Düzenli maç formuna sahibim grafiği olmalı. Mesela Tugay Kerimoğlu bunu biliyorsun çok iyi başaran futbolcularımızdan ve teknik adamlarımızdan biri şu anda. Aslında teknik kadrodan biri. Hakeza küçük kulüplerde şöyle bir avantaj mı dezavantaj mı olduğunu çözemediğim bir şey var. Ekonomisi sınırlı olduğu için evet maaş bütçesi ve diğer bütçeleri sınırlı. Bu da finansal fair play'e takılmaması için olan bir şey. Bu ilk etapta dezavantaj gibi görünse de küçük kulüplere, Anadolu kulüplerine ya da ikinci etapta borçlanmayı minimuma indireceği için diğer transfer dönemlerinde vesaire çok daha aslında avantajlı olacak diğer kulüplerimize. Hakeza büyük kulüplerimiz ne kadar zararlı atlatacak? Bu bir muamma. Bu muammayı çözebilmek de çok önemli. Ben zannetmiyorum ki dediğin gibi dünya futbol piyasasında aşağı düşüş olmayacak. Hani ben bunu zannetmiyorum. Ama güçlü kulübün, yani güçlü kulüpten kastım da şu anda Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon değil, Real Madrid, Bayern Münih gibi kulüplerin çok daha az sarsılacağı, taraftar desteğiyle, dünyaya açılmış olan marka gücüyle, bu bir marka yönetimi sonuç olarak. Bunun dışındaki yani Barcelona gibi, işte Bayern gibi, ne bileyim Chelsea gibi, Manchester gibi, Arsenal gibi kulüplerin, yani birçok kulüp sayabilirim böyle ama sözün özü bu kulüpler dışında bütün kulüpler küçülmeye illaki gitmek zorunda.
Ha, onlar bile gidecekler ya. Onlar bile kendi oyuncularından indirim talep ettiler. O kendi oyuncusundan indirim talep etmeyen, yani bütçe küçültmesine gitmeyen bir Real Madrid varmış. O da işte böyle kötü günler için paralar saklıyormuş yani. Başkanları artık ne kadar cimriyse. Böyle kötü günleri düşünüp para saklamışlar. Bir tek onlar galiba çok fazla bir küçülmeye gitmiyorlar. Ama diğer kulüpler, özellikle İngiliz kulüpleri gidecekler. Bayağı gidecekler yani.
Ya tabii aslına bakarsan İngiliz kulüplerinin de %30 küçülmeye gitmesi dünyada bu salgının ne kadar önemli olduğunu, aslında ekonomik olarak önemli olduğunu bize bir kez daha gösteriyor. Velhasıl kelam dünyada bu işler bu şekilde yürüyorken Anadolu kulüplerine avantaj olabilecek bir yapı var baktığında. Yani bunun dezavantajı krizi fırsata çevirmek olabilir açıkçası. Böyle bir şey düşünülebilir. Hakeza bugünkü program kaydımızda da alacağımız konulardan bir tanesine daha geçiş yapacağım Can. O konuyu da hemen sana söyleyeceğim, notlarım arasında var.
Futbol ekonomisini konuştuk, Anadolu kulüplerine konuştuk etkisini ve liglerin başlama sürecini konuşacağız bugün. Bugün 3 tane konumuz var aslına bakarsan. Bu konuları konuşalım istedim. Diğer programdan bir tık daha kısa bir program olacak. Fakat tadı damağınızda kalsın diye böyle bir şey yaptım. Senle başlayalım. Liglerin başlama tarihiyle alakalı. Dünya ligleri de katabilirsin istersen. Bizim ligimizi de katabilirsin. Nasıl olmalı, ne yapılmalı, nasıl bir plan izlemeli? Lütfen sen söylersen sevinirim. Başla.
Şöyle galiba 12, 13, 14 Haziran'da başlanması planlanıyor liglerin. Şimdi Ercan Taner'in tweetleri vardı işte Antalya'da ve Alanya'da oynanacak sadece diye. Yani o biraz saçma olmuş zaten, ondan vazgeçildi galiba. Kulüpler Birliği Başkanı söyledi yani herkes kendi sahasında oynayacak diye. O zaten yani o nemde, o Akdeniz sıcağında o kadar oynanmaz yani. Herkesin kendi sahasında oynaması iyi oldu. Ya seyircisiz oynaması üzüntü verici tabii ama mecburen yapacak bir şey yok. Bir de UEFA bu liglerin bitmesini istiyor. Yani yazın diyor, bitirin diyor. Yapacak bir şey yok diyor. Ya da bitiremeyecek kadar yani kötüyse durum diyor. O zaman diyor yani ligden şampiyonu ilan etmeyin ya da o şekilde ilan edin. Ligden düşmeyi kapatın. Şeye de Avrupa'ya da o konuşuluyor galiba. Avrupa'ya da işte son 5 yılda işte Avrupa puanı en yüksek kulüpler gitsin falan diye öyle bir şey konuşuluyormuş yani. O konuşulmadan önce Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi onu söylemişti. Tepki aldı tabii o söyledikten sonra ama tabii 2 hafta sonra UEFA'da konuşulunca ciddiye alınmaya başladı. Yani aslında çok mantıklı bir şey aslında. Yani 8 hafta kala olan bir puan durumunda Avrupa'ya gidiş şey yapma çok zor olur yani. Biraz haksızlık olur yani. Aslında söylediği ben o Ahmet Nur Çebi söylediğinde de mantıklı bulmuştum. Ama ciddiye alınınca daha iyi oldu tabii. Onun dışında maçlar 26 Temmuz'da bitiyor. Yani bir 6 haftada falan bitirmesi planlanıyor. Muhtemelen daha sonrasında Şampiyonlar Ligi devam edecek. Yani Ağustos'ta da Şampiyonlar Ligi devam edecek. O yüzden 6 haftada bitmesi planlanıyor. Yani aslında bizim için çok iyi yani. Her böyle 2-3 günde bir maç olacak. Ayrıyeten işte dünyada, diğer Avrupa'da da maçlar başlayacak. Aslında izlemek açısından keyifli olacak. Bir de üzerine şimdi yayınlanacağı için yayın parasını ödemek zorundalar. beIN Sports yayıncı kuruluş yayın parası ödemek zorunda. Şu anda ödemiyor kulüpleri yayın paralarını ve yayın paraları, gelecekteki yayın paralarını bile istiyorlar şu an kulüpler. O derece kötü bir durumdalar yani. Bu yaz sonunda bir peşinatları muhabbeti var. Peşinat alıyorlar. Ya onları artık yani öyle bitmişler ki Diğer senenin yayın hakkını istiyorlar şu anda yani. Öyle çevirebiliyorlar anca. Artık yapacak bir şey yok yani. Hem yayın, yani o maçların oynanması hem biz futbol severler için güzel olacak. Hem de kulüpler biraz rahatlayacak çünkü o paraları vermek zorunda olacaklar yani.
Yani şöyle söze gireceğim ama 5 yılın ortalamasındansa geçen sene gidenlerin gitmesi daha makul. Çünkü ligler tescil edilmiyor o yüzden. Bir şey dedin ama sesin gitti. Bir konuşabilir misin?
Yani Avrupa puanına göre bak, geçen sene gidecek adam o zaman bu lig niye oynandı son 8 haftaya kadar?
Bu lig tescil edilmezse diyorum. Hani lig tescillenmezse, şampiyon çıkmazsa diyorum. Ha, son 5 yıldaki Avrupa puan ortalaması da mantıklı. Sonuç olarak orada bir ortalama alınıyor. Bu iki süreçte aslında mantıklı, mantıksız değil. Futbol izlemeye doyacağımız bir süreç olacak dediğin gibi. O çok heyecanlandırıyor beni. Her 2-3 günde bir maç izlenmesi özellikle lig açısından çok curcunalı bir zaman dilimi olacak. Çok heyecanlıyım bu konuda ve ilk defa ben bir yaz tatilinde lig izleyeceğim ömrü hayatım boyunca. Bu da değişik. Hakeza dediğin gibi lig yayıncı kuruluştan para istiyor lig takımları. Haklı olarak kötü durumdalar. Elemanlarına maaş ödeyemiyorlar her şeyden öte. Bu biraz düzene girecek. Hakeza ben bu kadar yakın şampiyonluk yarışında buna Galatasaray dahil, Trabzonspor dahil, Başakşehir dahil, Sivas dahil bir şampiyonun sahada çıkmasına inanıyorum. Yani çünkü puan aralıklarını biliyorsun. Yok yani puan aralığı. 2 puan, 3 puan en fazla. Hani 4 puan olsun. Ben lig tablosunu bile unuttum şu anda. Düşün hani bakmadım bile. Bu kadar olsun. Bu da her kulübümüze haksızlık aslına bakarsan. Yani şu anda ilk 4'te kim varsa onun için konuşuyorum ama random yani rastgele bir dörtlü olsa inan aynısını söylemek durumunda kalırdım. Çünkü İngiltere'ye bakıyorsun, Liverpool zaten almış başını gitmiş. Bugün Liverpool'u şampiyon etsen hiç kimse itiraz edemez. İki galibiyetinde şampiyon oluyordu zaten Liverpool ya, ortalama yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden kimse itiraz etmez. İşte başka liglerde 10 puan farkla koysan yine şampiyonluğa itiraz etmezler. Fakat bizim ligde her şey böyle 1-2 puan, 3 puan yani bir maça iki maça baktığı için ve kalan haftalar çok fazla olduğu için 1-2 maçlık maç takvimine göre. O yüzden ben sahadan çıkması taraftarıyım. Bu da hani avantaj olsun diye değil, Galatasaraylı olduğumu geçen programda söyledim fakat seyircisiz Galatasaray'ın nasıl oynadığını da çok iyi biliyorum. Ki Galatasaray bu sene şampiyon olamazsa gerçekten gocunmam ya da üzülmem. Çünkü çok güzel 2 senelik bir şampiyonluğumuz var. Hiç
Galatasaray şampiyon olamazsa batar abi. Batar.
yok abi, öyle bir şey yok. Ses
Şampiyon ya bu kadar şampiyon olmayınca bu kadar kudurmaz hiçbir kulüp. Fenerbahçe, Galatasaray hepsi kuduruyor şampiyon olamadığı için. Çünkü şampiyon olamazlarsa batacaklar yani.
Ya şöyle, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor hiçbir koşulda, bak
Trabzon öyle.
iddia ediyorum bu dört kulüp batmaz abi. Batmaz. Hani şuradan dolayı batmaz. Türkiye'nin köklü kulüpleri Fenerbahçe'ye bugün başka şekilde destek gider. Beşiktaş'a başka şekilde destek gider. Galatasaray'a gider. Ya bir şekilde desteklenir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yanlış anlama, taraftarla olur, başka şeylerle olur. Desteklenir. Ama desteklenir yani. Ben ona eminim abi. Hani o yüzden de batmaz yani. Galatasaray'ın 9. olduğu sezon var. Fenerbahçe geçen sene küme düşüyordu neredeyse. Hani son haftalarda garantiledi. O yüzden
O yüzden zaten yani çok kötü durumlar. Yani 7. 9. olduğu zamanlar var ama o zamanlar o kadar kötü değildi. Yani şu anda borç 3 büyüklerin borcu 11-12 milyar lirayı geçiyor artık yani.
kulüp Galatasaray şu ana baktığın zaman ve borcunu ödeyebilecek aslına bakarsan yapıya sahip de Galatasaray. Gerek Riva ile onunla bunlar, bunları şey olarak söylemiyorum.
Ya, borç ödenmez abi, o borç ödenmez.
Edebilecek hiç olmazsa. Hani varlığa sahip olan diyorum. Hakeza kadro derinlemesi vesaire, bak taktik futbol, bunların hepsini geçtim. Onlar sahada olacak şeyler ve sahada olması gereken şeyler. Ama stratejik bakıyorsak olaya ve kulüpleri yönetimsel değerlendiriyorsak, ya bir şekilde Galatasaray yönetimi kaostan beslenip abi sezon sonuna çıkmayı bir şekilde başarıyor. Galatasaray gerçekten kaostan beslenen bir kulüp. Galatasaray'da şenlik olduğu zamanlar Galatasaray genelde 8. 9. oluyor. O yüzden Galatasaray hep bir kaos içerisinde besleniyor. Taraftar da böyle aslına bakarsan. Galatasaray taraftar da kaos çıkmazsa hani rahat olmuyor. O yüzden Galatasaray kaostan beslendiği için ben hani evet bir zarar alacağını düşünüyorum şampiyon olmazsa. Maddi manevi. Ama rakibe psikolojik üstünlük olarak bakarsan 3 şampiyonluk fark atmış bir takım en yakın rakibine. 3 şampiyonluk fark atmış bir takım bu seneyi nazar boncuğu olarak görebilir hani keza. Ve şöyle bir şey var. En yakın rakibine 3 şampiyonluk fark atmış takımın rakibi şampiyon olmuyor bu sene. Yani o olmuyor. 2'ye düşmüyor şampiyonluk farkı. Yani ya Trabzon ya Başakşehir, hani belki başka bir takım, hiç fark etmez. Fenerbahçe olmadığı sürece o 3 kapanmıyor sonuç olarak. O da psikolojik bir üstünlük. Bir de bu sene tamamlanırsa, lig tescil edilirse 20 sene sonra gelen, 21 sene sonra gelen Kadıköy galibiyeti var ve çok iyi bir oyunla gelen. Fenerbahçeli taraftarın bile evet ya oynandı, Fenerbahçe hiçbir şey oynayamadı diyen bir galibiyet. O yüzden hani maddi olarak belli bir çöküş doğru ama manevi olarak çok daha güçlü sezonlar geçireceğini söyleyebilirim. Hem bir taraftar olarak gönlümden geçeni söylerim, hem de objektif olarak gördüğümü açıkçası belirtmek isterim.
Yani sen bence biraz çok romantik bakıyorsun bu duruma ya. Bence şöyle olsa mesela hani bir karar çıksa şampiyon işte atıyorum şu anki birinci olacak ya da kimse olmayacak diye bir karar çıksa Türkiye kaldıramaz abi. Galatasaray başta olmak üzere diğer kulüpler hepsi ayağa kalkarlar. Bir, zaten hani kimse şey olarak görmez yani Galatasaray'ın ben hiç çoğunun bunu öyle göreceğini düşünmüyorum. İşte bu sene şampiyon olmasak da olur. Nazar boncuğu falan. Hani taraftar hadi gördü diyelim, yönetim hayatta görmez. Yani o Şampiyonlar Ligi parasını almak zorunda o kulüp. Çünkü ona göre bir kadro kurdu. Şimdi onu olmazsa bak en son işte yakında örneği işte o Beşiktaş'ın lider çıktığı kadrodan sonra Şampiyonlar Ligi'ne değil de o kadronun bir sene sonra UEFA'da oynamış olması ve artık Pepe'nin zarfla kulüp personeline maaş dağıttığı şeylere zamanlara gidildi yani. Çünkü öyle plansız, öyle kötü Şampiyonlar Ligi'ne göre bir kadro kuruldu. Galatasaray'ın da şu anda öyle. Yani taraftar bir şekilde kabul etse bile ki bence etmez. Yönetim hayatta kabul etmez. Hiç etmez yani. Çünkü yönetime o para lazım şu anda.
Şöyle, ben bu tabloda kabul edileceğini düşünmüyorum zaten. Galatasaray taraftarı için konuşuyorum bunu. Bu tabloda hiçbir Galatasaray taraftarı, keza ben de dahil, kabul etmem. Çünkü dediğin gibi gelecek Şampiyonlar Ligi ayak bastı parası var. Her şeyden önce bu bir gelirdir. Şampiyonlar Ligi yayın gelirleri var. Kadro dediğin gibi kadro dizaynı tamamen Şampiyonlar Ligi düzeyinde oyuncularla kurulu. Hiç olmazsa hani o tür maaşlar veriliyor oyunculara. Tabii ki kaldırmaz. Hani sistemsel olarak hiçbir şekilde kaldıracağını düşünmüyorum. Fakat yönetimsel olarak da tabii ki kaldıracağını düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim sana. Fakat var. Kendini rahatlatma metodu olarak en rahatlatıcı metot Galatasaray'da olabileceğini söylüyorum. Yoksa senin görüşlerine katılmakla beraber bunu belirtiyorum. Yoksa dediğim gibi Galatasaray taraftarı şu anda Fatih Terim'in geçen sezonki 8'de kapanır, 18'de kapanır sözüyle beraber hiçbir şekilde ligin tescillenmediğini ve başka bir takımın oynanmadan, yani lig oynanmadan şampiyon tescil edilmesini kabul etmeyecektir. Buna adım gibi eminim. Benim söylediğim ikinci bir plan. Yani ikinci plandan kastım velev ki dediğimiz durum var ya, velev ki'ye dair. Hakeza bu konuları zaten topladık lig başlangıcıyla vesaire. Son bir konu var. Onu sıkıştıralım günün konusuna. Bu da doğaçlama gelişsin. Ben bu konuyu şundan dolayı söylemek istiyorum. Kulüplerden konuştuk. Kulüplerin yönetimlerinden konuştuk.
Taraftarlarından az buçuk konuştuk. Evet, Galatasaray'dan girdik ama geçen programda Beşiktaş'tan mesela çok örnek vermiştik. Bir sonraki programda da umarım Fenerbahçe'den, Trabzon'dan, Başakşehir'den örneklerimizi sürdüreceğiz. Bir de bu işin milli takımlar boyutu var. Euro 2020'nin 2021'e ertelenmesi var. Bu konuda sadece iki tane şey söyleyeceğim. Bir avantaj, bir dezavantaj. Dezavantaj, Türkiye Futbol Federasyonu'nun gelirlerinin bu turnuvayla azalması, yani ileri tarihe atılmasıyla azalması. İkincisi de sakat oyuncularımızın turnuvaya yetişecek olması. Avantajımız sakat oyuncularımızın, iyi değerli oyuncularımızın, Merih gibi, Yusuf gibi oyuncularımızın, Abdülkadir gibi yetişecek olması. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Senin de görüşünü almak isterim.
Ben de avantaj olarak işte sakatların özellikle Dorukhan, Cengiz'in çok sakatlığı oluyor. Merih. O sakatlıkların geçmesi, Cenk de yeni sakatlandı. O da geri dönecektir. Çok büyük bir avantaj. Bizim için çok iyi yani. Zaten forvet kalmamıştı bizde. İşte bir Burak'la idare ediliyordu. Bir de Cenk gidince yani büyük sıkıntıya düşülecekti. Çok iyi oldu aslında o durum. Onun dezavantajdan bahsettiğim TFF'nin gelirleri azalsın abi yani. <laughs> Beni bağlamıyor yani. TFF'nin geliri azalsın, zaten alabileceği kadar parayı alıyorlar. Passoliglerden oradan buradan bir sürü para alıyorlar yani. O paraları da kulüplere de para ödemek zorunda. Azalsın yani. Beni çok ilgilendirmiyor onların TFF'nin gelirinin düşmesi, artması yani. Hatta artmasın bence. <laughs> Onlar ne paralar kazanıyorlar yani. O ödemek zorundalar kulüplere paraları. Ödeyeceklerdir de öyle bir dünya yok yani. Kulüpler gibi kaçamazlar. Oyuncularına maaş ödemeyen kulüpler gibi TFF kaçamaz yani. Onun dışında işte avantaj olarak oyuncuların daha iyi hazırlanması, sakatlıklardan geri dönmesi çok iyi bizim için sevindirici bir durum.
Para kaybetmesi inanıyorum ki Türkiye'deki futbol taraftarının hiçbirinin umrunda olmayacaktır. Türkiye Futbol Federasyonu ne yapsa yaranamayan bir federasyon. Çünkü Türkiye'de futbol yaşam biçiminden öteye geçmiş bir durumda, ruha işlemiş durumda. O yüzden hani TFF'ye kim gelirse gelsin, isim zikretmiyorum bak şu anda farkındaysan, kim gelirse gelsin hep birilerinin adamı, hep bir düzenin insanı.
Öyle
Öyle olacak, olmak zorunda. Olmak ya şöyle zorunda.
değil bence. Olmak zorunda değil.
Sistem seni oraya getirdiyse sen zaten birilerinin adamı olarak gelmişsindir mantığıyla. Yoksa evet, TFF özerk bir kuruluş. TFF herkese eşit durması gereken bir kuruluş. Her kulübe, her Kulübün aslına bakarsan işte personeline vesairesine, yönetimine. Fakat her zaman diliminde olduğu gibi bu zaman diliminde de birinin vasıtasıyla demek istemiyorum, ağır kaçabilir ama birilerinin düzeniyle geldiği için abi, ki bu zaten belli bir şeydir. Her dönemde herkesin adamı ya da lobisi dediğimiz o tırnak içinde lobisi oluyor. Bu da bizim ülkemizde maalesef kolay kolay temizlenmeyecek bir şey. Hatta bizim ülkemizi geçtim, UEFA Mafya tişörtleri bile çıkarttırılan bir futbol düzenindeyiz. UEFA'da, FIFA'da bunları gördükten sonra Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki çıtır çerez kalıyor. O yüzden hani Türkiye Futbol Federasyonu'nun gelirinin azalması Türkiye'deki hiçbir futbol taraftarını, ki sadece milli takımı tutuyorsa, hani futbolu sadece 90 dakika izlerim ve hani top kendi kaleme girse gol diye sevinirim diyen insanlar haricinde çok etkilemeyecektir. Benim etkilendiğim nokta, düşündüğüm nokta daha doğrusu, Türkiye Futbol Federasyonu'nun gelirleri azalırsa kulüplere ödenen gelirlerde indirim talep edilir mi? Yani kulüplerin futbolculara yaptığını Türkiye Futbol Federasyonu emrivaki yapabilir mi? Yani sen oyuncuna, sözleşmeli oyuncuna bunu revize ediyorsun. Ben de kendi ülkemin kulübüne bunu revize etmek istiyorum. Ya da ödeyeceği, örnek veriyorum şu anda tabii ki TL bazında ödeme yapıyordur biliyorum ama ödeyeceği tutarı dolara çevirip kurdan yararlanıp hani ya da doları Türk lirasına çevirip kurdan yararlanıp düşürüp ister mi? Hani düşürmek ister mi? Bunu merak ediyorum. Bunun nedeni de şu abi, hiç olmazsa buradan kısalım. Yani kulüp gelirlerinden kısalım. Yayın havuzu yok lig olmadığı için. Sonuç olarak kasaya giren para düştü. Ve bunu nasıl kısabiliriz? Hani ben sadece kulüpler açısından düşünüyorum yine düşündüğümde.
Kısamazlar abi. Kısamazlar. Onu yapamazlar.
Ya ben o teklifi götüreceklerini düşünüyorum ama biliyor musun? Hani bu teklif Kulüpler Birliği'nde falan belki hani bakarsın olabilir yani.
Vallahi beIN Sports indirmeye çalıştı. Kulüpler olay çıkardı. TFF isterse çok daha büyük olay çıkar. Çünkü kulüplerin elinde TFF'nin karşısında çok büyük bir koz var. Taraftar kozu var. Herkes nefret ediyor TFF'den, TFF başkanından. Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı. Hepsi nefret ediyor. Yani öyle bir şey olursa ortalık çok büyük karışır. Zaten bu TFF kalmayacak. Bu sezonun sonunu bekliyordu zaten. Bu TFF gidecek zaten. İşte yani milyon euroların döndüğü bir sistemde birilerinin el atmayacağı da zaten yani şaşırılmaz. Birileri el atacak yani bu sisteme. Endüstriyel futbol sonuçta yani. Ama en azından bak mesela UEFA'ya bile mafya diyoruz. Ben destekliyorum UEFA'nın da ne kadar büyük bir otorite sahibi olduğunu, mafya gibi davrandığını. Ama onlar bile ya Şirket gibi yönetiyorlar. Kendi ceplerine bakıyorlar ama en azından bir şeyleri doğru zevk verecek şekilde yapıyorlar o futbolu, Şampiyonlar Ligi'ni, UEFA'yı. Her ne kadar eleştirilse de. Ya bizimkiler onu da beceremiyorlar yani. Ne şirket gibi yönetebiliyorlar, ne futbol gibi yönetebiliyorlar. Futbol oyunu gibi yönetebiliyorlar yani.
Ya kesinlikle katıldığım bir konu.
Hiçbir şey yapamıyorlar.
Umarım hani şirket düzenine bir an önce geçebileceğimiz bir sistem olur hiç olmazsa. Evet, insanlar o işi yaparken belli bir miktar kazanacaklar gözüyle bakılmalı. Ama Türkiye'deki kulüplere ve yatırımlara da kazandırmalı. Yani sonuç olarak sen oraya geliyorsan bir amaç uğruna geliyorsun. O amacı gerçekleştir. Ama dediğin gibi bunu yaparken de diğer işlerini göz ardı etme. Ya da bir şeyi yaparken ya bunlar yapıyor dedirt kendine. O yüzden bunu sormak istemiştim sana. Son ekleyeceğin bu gündem dışında bir şey var mıdır? Ufak ufak da programı kapatalım.
Gündem dışında ben de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı geçmiş olan kutluyorum. Meclisimizin açılışı 100. yıl dönümü. Dünyada ilk çocuk bayramı. Kutlu olsun. Bu kadar.
O zaman şöyle yapalım. Sayın Post Spor YouTube izleyenleri, Profesyonel Amatörlerin ikinci bölümünün sonuna geldik. Sürçülisan eylediysek affola. Yavaş yavaş biz de ısınmaya başlıyoruz. Yine YouTuber olacağım hemen burada. Kanalı beğenmeyi, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler Can katıldığın için.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Sağ ol.
Sporla kal. Sağlıklı kal.